Peki kardeşler, Sâliha kadın şu güneş kadar mucize, okyanuslar kadar derin, dağlar kadar yüksek, vadiler kadar uçsuz bucaksız olan şu büyük mucize, saliha kadın, hafız kadın mıdır? Buhari'yi ezber bilen kadın mıdır? Filistin'de 40 Yahudi öldürmüş kadın mıdır? Hayır, o kadın gazi kadındır. Hafız kadın da hafız kadındır. فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ. Bizim Kur'an'dan öğrendiğimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz kadın, saliha kadın o kadın değil. Saliha kadın kim ya Resulallah diye bir soru biz soralım. Ve bu sorumuza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den cevap bulalım. Ebu Umame isimli sahabiden ne dedi Resulullah? Kime saliha kadın diyor? Kim şu güneş kadın? Kim ümmeti Muhammed'in umudu kadın? Kim kıyamet günü erkeklerin hesap verirken sen saliha bir kadına rağmen hala ümmeti Muhammed'in şerefini koruyamadın. Saliha bir kadın sana nasip edildiği halde hala şimdi cennete girip girmeyeceğin tereddütlü bir şekilde bocalıyorsun diye erkeklerin kınanmasına sebep olacak saliha kadın kim sorusuna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bakınız ne buyuruyor? İbn-i Mace'den rivayet edilen bir hadis-i şerifi naklediyorum. Buyuruyor ki, mümin Allah'a karşı muttaki olmak konusu hariç, saliha bir kadın kadar büyük bir nimet bulamaz diyor. Saliha kadın. Demek ki iman ettin mi? Ettim. Cennet cehenneme inanıyor musun? Elbette. Alkol kullanıyor musun? Maazallah. Namaz kılıyor musun? Elbette. Niye? Ben Allah'a iman ettim. En büyük nimet bu. Mümin olmak. Ebedi cehennemden kurtulacaksın bu sayede. Sonra saliha bir kadın da sana nasip etmiş Allah. İmandan sonraki en büyük nimeti Allah'ın. Hadis-i şerif. İmandan sonraki en büyük nimet. Çünkü iman da o saliha kadın sayesinde gür gür fidanlar büyütecek. Saliha değil de fasıka bir kadın, Müslüman da olsaydı, sana namazı da burnundan getirttirebilirdi.
Sâliha bir kadın demek ki mümine Allah'a imandan sonraki en büyük nimet. Peki kim ya Resulallah? Sâliha bir kadın. Hafızlar mı? Çarşaflılar mı? Cihad edenler mi? Hayır. Çarşaflıysa adı mesture kadındır onun. Cihad ederse mücahide kadındır. Hafızlık yapmışsa hafıza kadındır. Hoca ise hoca hanımdır. Hoca hanımdır. Salihalık başka bir işin adı. Ne o ya Resulallah? İn emaraha ata'athu. Kocasının emrine itaat eder. Garantiyi Allah veriyor, ödülü kadına Allah veriyor, kulunun üzerinden. İtaat edecek. Sâliha kadın, itaat eden kadındır. Ma'ruf olan şeyde elbette. At kendini balkondan dese buna itaat edilmez. Ma'ruf olan, yapılabilir işte, haram olmayan, insani olan işte itaat edecek. Bir. İki, bakınca kocası, bakıldığında bile mutlu edecek. Mutlu eden kadın, saliha kadındır. Mutlu etmek, böyle kameraların önünde çok rahat açıklanabilir bir şey değil. Ama her erkek ve her kadın mutluluk kelimesinin ayrıntısını bilir. Mutluluklar dilerim diye mesaj göndermek değil herhalde mutluluk. Kandil tebriği değil. Yıldönümü filan değil. Kolye takmak. İşte kocasına saat almış. Kocasından para alıyor, kocasına saat alıyor. Kocasının zevkine göre mi değil mi o da belli değil. Mutluluklar bunlar gavurcası. İşte yaş günü, evlilik günü, araba alma günü, boşanma günleri, mutluluk, mutluluk slogan üzerinde. Tüp bebek bunlar hep. Bunlar tüp mutluluklar. Hayır. وَاِذَا نَظَرَ اِلَيْهَا سَرَّتْهُ. Kocası dönüp kadını sadece gördüğünde bile tebessüm etmeye başlayacak. Erkekliği hareketlenecek. Böyle bir kadını olduğundan dolayı dünyadaki bütün kadınlara ihtiyaç hissetmediğini bin kere damarlarına kadar algılayacak. Rabbim bana bu huri midir, kadın mıdır, ne olduğu belli olmayan nimeti bahşettin, sana şükürler olsun deyip secdeye kapanacak. Hangi günahımdan bu belayı buldum demeyecek.
Hatta erkek o kadına baktıkça, şu kadın beşer beşer doğursa da şu kadının neslinden yeryüzü dolsa diye projeler yapacak. Değil onunla yatağa girmek. Onu bahsetmiyor aleyhisselam Efendimiz. Balayında filan tatil köyüne gittik de iyi bir balayı geçirdik demiyor. Ve izâ nazara ileyhâ, sadece dönüp de eşinin bulunduğu tarafa bakınca Allah'ın güneşlerinden bir güneşe baktığını hissedecek. Bakılması bile mutluluk kaynağı olacak. Bu saliha kadın işte. Adamın cep telefonu çalıyor. Açıyor bakıyor ki hanım, subhanallah gene la havle ve buyur. Telefonunun görüntüsü bile dert oluşturmuş bir kadın. Neredesin, saat kaçtaydın, gelecektin demeye başlayınca la havle bile demeye fırsat bulamayan erkek. Haklı haksız ayrı. Şimdi hanımların ama onu tanıyor mu sen diye başlamaların hiç manası yok. Bütün bu erkek kabalıklarına tahammül edip Allah'tan karşılığını beklediğin için sana saliha kadın demişti zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle senden daha kadın kılıklı bir erkek bulup ona saliha kadın olsan ne olacak? İki kadın bir araya gelmiş olur o zaman. Erkek adı üstünde doğuruyor. Adı üstünde kaba, adı üstünde sert, hırçın. Bu erkeğe tahammül edip Rabbim senin için bunları yaptım dediğin güne hazırlanırsan saliha kadınsın. Erkeği iyi uyuşturucu hap ver, mülayim adam olsun, yemeğe oturt, katı, sabahleyin ayakkabılarını giydir. <laughs> Sen robot erkek arıyorsun. O erkeğe karşı saliha olsan ne olur, fasıka olsan ne olur? İzâ nazara ileyha serrathu. Bir bakmak bile erkeği balayı kadar mutlu edecek, 30. senesinde bile olsa. Evliliğinin 30. senesinde bile.